O bilmiyoruz. <laughs> Hasan biliyor. Ya bu bildiğimiz bir şey değil ama benim annem sürekli e, abim dağdayken şey der yani böyle arayan geliyor bana, sessiz telefonlar geliyor. Ya şüphelenirler ya işte bizi polis kontrol ediyor galiba evde miyiz değil miyiz diye. Ya da der ki işte Hasan arıyor ama konuşamıyor. Ee, e şimdi annemin yani Base'nin Hasan'dan beklediği şeyler var. Evine dönecek, evlenecek, e, okulunu bitirecek. Böyle beklentiler vardı. Ama Hasan e, buna cevap verebilecek bir durumda değildi. Ya da bu, bu beklentiler onun için hiç gerçekleşebilecek durumda değildi yani Hasan'ın koşulları açısından. E, o yüzden Hasan da anlaşılmadığını düşünüyor. Ve belki de iletişim bu konuda kopuyor. Yeterli mi?
Sağ olun.
Teşekkür ederim.
Öncelikle merhaba. Ben filminizi Perşembe günü Cinemax'ta, Espark'ta izledim.
Türkçe altyazısız.
Ancak evet, aslında onu söyleyecektim. Acaba bu bir tavır mı? Bundan haberiniz var mı? Ya da söyleyecek bir şeyiniz var mı? Eğer ya ben biraz geç geldim, soruluyorsa da soru, çok özür dilerim.
Anladım. Yok yok bir şey olmadı ama şöyle bir durum, öyle bir tavrım yok. Biz bu filmi yaparken Türkiye'deki bütün yani buralarda da Eskişehir'deki insanların da Kürtçe bilmeyenlerin de anlamasını istiyoruz. Öyle bir tavrım yok. Öyle bir tavrımız da yok. Ee, oradaki teknik bir sorun. Yani alınan kopya aslında Türkçe altyazılı bir kopya olacaktı ama İstanbul yani İ K S V'den alınan kopya İngilizce altyazılı olunca bir teknik karışıklıktan kaynaklı ve arkadaşlar da altyazıları e, bilememişler. Bugüne yetişti. E, elektronik altyazı yapıldı. Ama insanlar izlemiş galiba, yine de anlamaya çalışmışlar. <laughs> Öyle duydum.
Yani e, anlamaya çalıştı insanlar ama çıkanlar da oldu. Onlar da eminim İngilizce bilmeyen ve Kürtçe bilmeyenlerdir diye düşünüyorum.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Sorayım isterseniz. Artık emeğinize sağlık tekrardan. Ben filmi biraz şey, Sonbahar filmine benzettim Özcan Alper'in. Hani hani sanki biraz da oradaki karakterler de olsun. Bu kurguda da Özcan Alper'in ismini gördüm şimdi şeyde, jenerik akarken. Hani siz buna katılır mısınız bilmiyorum da sanki buradaki Hasan oradaki Yusuf gibi yıllar sonra dönmüştü evine. Biraz birbirini tamamlıyor gibi düşündüm ben ama bilmem katılır mısınız buna?
Ya sonuçta etkilendiğimiz ve sinema dili olarak e, kullandığımız şeyler birbirine yakın şeyler. E, Özcan Alper arkadaşımız bu film sürecinde de senaryoda olsun, kurguda da olsun çok ciddi müdahaleler oldu. E, Birlikte bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Ve yapmak istediğimiz sinema, anlatmak istediğimiz şeyler birbirine yakın olunca işte böyle duygu da birbirine yakın oluyor. E, sinema dili olarak da ben de mesela bazen orada Mehmet'in okulda o dışarıda pencere ya tepedeki okul sahnesinde derim. O Yusuf'un tepede beklediği sahneye benzetirim. E, ama genel olarak sinema dili olarak birbirimize aslında yakınız. E, yapmak istediğimiz şeyler aynı olduğu için doğal. Bence güzeldi yani, eğer öyle varsa bir şey.
Şampene gerçekten benzetiyorlar mı sizi?
<laughs>
Bence benziyorsunuz.
Ya bunu e, Feza var. Feza Çaldıran Sonbahar'ın görüntü yönetmeni. Biz e, ilk zamanlar filmle ilgili çalışma, mekanlara bakmak için Feza'yla gittiğimizde fotoğraf çekti geldi. Orhan'la biz de birlikteydik. Abi şompen ya. Öyle deyince biz de böyle bunun üzerinden aslında yaptık. Ha, daha önce de birkaç kişi bana söylemişti. Ee, ben Şompen'i tanımıyordum da yani öyle çok bilmiyordum. Yüzü de çok gelmedi. Sonra e, evde bu diyalog hakikaten oldu. Annem dedi ki ya dedi saçla ilgili. Ben dedim ya millet şampen diyor bana. Dedi şampuan mı dedi. O, o da böyle dedi ama biz e, belki çok olmayacaktı. Onun üzerinden şampen kısmında bıraktık. E, ama böyle bir diyalog var yani. <laughs> Ben şeyi soracağım şimdi, e, bu okulun öğrencileri varsa bir şey yapsınlar ya, bir dilekçe versinler. Bu seçmeli ders olarak Kürtçe istiyoruz diye. Gerçekten gelecek yıl belki iki üç yıl sonra yine film yaparız, Kürtçe olur. Anlar, anlama olasılığımız yükselir. Bir dilekçe daha verin, bir de bence bir yoklayalım tekrar ne var ne yok. Ya biz şey mesela burada bir arkadaşımız var Önder Bayındır, o zaman aynı dilekçe iki defa verdi. Bir dilekçesi için iki dönem uzaklaştırma, diğer dilekçesi için iki dönem daha, dört dönem gönderdi. Ya biz böyle aslında mesela verdiğimiz dilekçe de son derece light bir dilekçeydi. Biz Güneydoğu Anadolu ve Doğu Anadolu bölgesinde olur ki görev yaparsak mesleki olarak kendimizi daha iyi ifade edebilmek, oradaki e, oradaki halkla da daha iyi iletişim kurabilmek için Kürtçenin seçmeli dersi olarak verilmesini istiyoruz. Tabii o zaman kıyamet kopmuştu, İçişleri Bakanlığı'ndan tutalım buradaki rektörlüğe kadar. Ama ben buradaki rektörün tavrını e, yine yani belki burada tekrar sert ve protesto etmem gerektiğini düşünüyorum. Çünkü birçok üniversitede dilekçe verildi, böyle yapılmadı. Teşekkür ediyorum dinlediğiniz için. Ee, zaman bitti galiba. Ee, geldiğiniz için, dinlediğiniz için ve sabrettiğiniz için sağ olun. <laughs> İyi akşamlar.
Benim Önder'e bir sorum var ya. Niye iki tane dilekçe vermiştin sen Önder?
Niye iki tane dilekçe vermiştim? O zaman sözcülüğünü ben yapıyordum. İki ayrı dilekçe şey verdik. İşte iki ayrı grup şeklinde verdik. Benim de kağıdı almam için yine dilekçe vermem lazımdı. Ama tabii o cezanın yasal bir şeyi yoktu yani. Çok absürt bir şeydi. Aynı içerik, aynı dönem dilekçesi, iki ayrı ceza vermişlerdi ondan kaynak.
Çok teşekkür ediyorum.
Sağ olasın.